Merhaba arkadaşlar, bugün divan edebiyatı sanatçılarını işleyeceğiz. 13. yüzyıldan başlayalım. 13. yüzyıldan başladığımızda arkadaşlar ilk karşımıza çıkan sanatçımız, en önemli sanatçımız Hoca Denhani. Hoca Denhani'nin özelliklerine baktığımızda arkadaşlar Anadolu sahasında din dışı konularda şiir yazan ilk sanatçımızdır. Bu açıdan çok önemlidir. Doğum ve ölüm tarihleri bilinmemektedir. Nakkaş manasına geldiği için Denhan, şairin nakış ile bir ilgisinin olduğu tahmin ediliyor. Burada bilmeniz gereken arkadaşlar Hoca Denhani'nin Anadolu sahasında din dışı konularda şiir yazan ilk sanatçı olduğunu bileceksiniz. Ve Sultan tarafından Farsça bir Selçuklu Şehnamesi yazmakla görevlendirilmişse de bu eser bugün elde yoktur. Yine Selçuklu Şehnamesi deyince aklımıza Hoca Denhani gelecek arkadaşlar. Şairin günümüze ulaşabilen birkaç Türkçe gazeli, divan tarzında yazılan ilk din dışı ürünleridir. Bu durum onun ilk divan şairi kabul edilmesini sağlar. Bu açıdan önemlidir arkadaşlar. 2. Ahmet Fakih ile devam ediyoruz. Ahmet Fakih arkadaşlar daha çok menkıbeye dayanıyor onun hakkında bilgiler. Dini içerikli şiirler yazmıştır. Eserlerini bileceksiniz. İki tane önemli eseri vardır. Çarhname ve Kitab-ı Efsab-ı Mesacid-i Şerife olmak üzere. 14. yüzyıla baktığımızda arkadaşlar Gülşehri ile başlıyoruz. Gülşehri hayatı hakkında kesin bir bilgi yoktur. Mevlevi tekkesi kuran mutasavvıf bir şair olduğu biliniyor. Nazım tekniği bakımından ustadır. Sade ve temiz bir Türkçe ile yazıyor. En önemli eseri Feridüddin Attar'dan çevirdiği 4408 beytlik Mantık-ı Tayr adlı mesnevidir. Şimdi arkadaşlar bu yüzyılda belirli eserler olacak. Önemli olan siz direkt bileceksiniz. Mesela Mantık-ı Tayr deyince Gülşehri'ye ait olduğunu bileceksiniz arkadaşlar. Çok önemlidir. Mantık-ı Tayr unutmuyorsunuz. Konusu tasavvuf olan bu eser akıcı, ahenkli bir Türkçe ile yazılmıştır ve Felekname Aruz Risalesi de onun diğer eserlerindendir. Geliyoruz Aşık Paşa'ya. Aşık Paşa eserlerinde tasavvufun etkisi büyüktür. Türkçe'ye büyük önem veriyor ve çok önemli iki eseri var arkadaşlar. Garipname, Fakırname. Garipname ve Fakırname deyince akla Aşık Paşa gelecek ve Türkçe'ye çok büyük önem verdiğini bileceksiniz arkadaşlar. Yine Vasfı Hal, Hikaye ve Kimya Risalesi onun diğer eserlerindendir. Kadı Burhanettin'le devam ediyoruz. Kadı Burhanettin siyasi kişisel özelliklerinin yanı sıra edebiyat ve şiirle uğraşmayı da ihmal etmemiştir. 600 sayfa tutan bir divan dolduracak kadar şiir yazmıştır ve Kadı Burhanettin deyince arkadaşlar aklımıza Tuyu gelecek. Çünkü Tuyuları çok ünlüdür ve Tuyu nazım şeklini divan edebiyatına kazandıran Kadı Burhanettin olduğu için Tuyu deyince aklımıza Kadı Burhanettin gelecek. Gazellerin içten ve aşkanedir. Günlük konuşma dilini de şiirlerinde kullanması onun şiirlerine ayrı bir özellik veriyor. Divan diye eseri var arkadaşlar. Ahmedi 1334-1412 yılları arasında yaşamıştır. Asıl adı Taceddin İbrahim'dir arkadaşlar. Aşk, eğlence, tarih ve tabiat temalı şiirler yazmıştır. Burada bilmeniz gereken arkadaşlar eserleri çok önemlidir. Hepsini bileceksiniz. İskendername, Cemşid-i Hurşit, Tervihül Ervah, Mirkatül Edep. İçeriklerine baktığımızda İskendername, Büyük İskender'in savaşlarını ve hayatını anlatıyor. Cemşid-i Hurşit de yine mesnevidir arkadaşlar. Bu da Çin hükümdarı Cemşid'in Rum Kayseri'nin kızı Hurşit'le aralarındaki aşkı anlatıyor. Tervihül Ervah'ın içeriği arkadaşlar tıpla ilgilidir. Mirkatül Edep ise arkadaşlar gramerdir. Arap ve Fars gramerini anlatıyor arkadaşlar. Şeyyat Hamza ile devam ediyoruz. Hece ve aruzla şiirler söylüyor. Ve arkadaşlar Yusuf Züleyha onun en önemli eserlerinden biridir. 15. yüzyıla baktığımızda karşımıza Şeyhi çıkıyor. Çok önemli bir şairdir arkadaşlar. 1371-1431 yılları arasında yaşadığı tahmin ediliyor. Kütahya'da doğmuştur ve İran'da tasavvuf ve tıp öğrenmiş, bir göz rahatsızlığı dolayısıyla Çelebi Sultan Mehmet'i tedavi etmiştir. Bu hizmeti karşılığında kendisine tımar olarak verilen Topuzlu köyüne doğru giderken yolda tımarın eski sahipleri tarafından saldırıya uğramıştır. Bu durumu padişaha haber vermek için ünlü fable türündeki harnamesini yazmıştır. Yani arkadaşlar harname deyince aklımıza Şeyhi gelecek. Kesinlikle önemlidir. Harname derli toplu anlatımı ve seviyeli alaycılığıyla mizah edebiyatımızın en güzel örneklerinden biridir çünkü. Mesnevi tarzında yazılan eser didaktik ve alegorik özellikler gösteriyor. Diğer eserlerine baktığımızda divanı vardır ve Hüsrev Şirini vardır arkadaşlar. Bunlar da önemli. Ahmet Paşa'ya baktığımızda arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in öğretmenidir. Ahmet Paşa hem gazel hem de kaside türlerinde başarılı eserler, şarkı ve murabbada da olgun örnekler gösteriyor. Kerem Redifli kasidesi ünlüdür arkadaşlar. Unutmuyoruz ve kendi çağında şairlerin sultanı diye anılıyor arkadaşlar Ahmet Paşa. Süleyman Çelebi'ye baktığımızda doğum tarihi bilinmeyen sanatçı 1422 yılında öldüğü tahmin edilmektedir. Sağlam bir dini terbiye ve iyi bir eğitim görmüştür. Yıldırım Beyazıt döneminde Bursa Ulu Camii imamlığını yapmıştır. Şehzade olmadığı halde Çelebi unvanıyla anılması ilmi, irfanı ve faziletlerini ispat eder. Yazıldığı dönemden bugüne dek tüm Anadolu'da büyük bir kabul gören, sevilen ve okunan mevlüt Vesiletün Necat Süleyman Çelebi'ye aittir. Çok önemlidir arkadaşlar. Vesiletün Necat Mevlid örneği arkadaşlar. Unutmuyoruz bunu. Vesiletün Necat Mesnevi'dir. Hazreti Peygamber'i öven ve hayatını anlatan bir mevlid olması dolayısıyla önemlidir arkadaşlar. Ali Şir Nevai yine 15. yüzyılın en önemli şairlerinden biridir. Çünkü Çağatayca edebiyatının oluşmasına büyük bir rolü vardır. Çeşitli konularda yazılmış 30'a yakın eseri bulunuyor ve arkadaşlar Çağatay Türkçesinin klasik bir yazı dili olarak kimlik kazanmasında önemi büyüktür. Hamse sahibi ilk Türk şairidir, unutmuyoruz. Ve Hamsesini arkadaşlar, Hamsesinde bulunan eserlerin adını bileceksiniz. Neymiş onlar bakalım. Mecalisün Nefais, Muhakametül Lügateyn, Mizanül Evzan, Leyla ve Mecnun, Ferhat-ı Şirin diye önemli eserleri vardır arkadaşlar. 16. yüzyıla baktığımızda döneminin en büyük şairlerinden Fuzuli çıkıyor karşımıza. Fuzuli Bağdat'ta yaşamıştır. Hayatı yoksulluk, bahtsızlık ve ilgisizlik içinde geçmiştir. Bu durum onu derinden etkilemiş ve bu yalnızlık duygusu sanatın ilham kaynağı olmuştur. Bilge bir sanatçı olan Fuzuli, şiir hakkındaki görüşlerini Türkçe Divan'ın ön sözünde ilimsiz şiir temelsiz duvar gibidir, temelsiz duvar yıkılıp gider sözleriyle dile getirmiştir. Baktığımızda Fuzuli şiirlerine vahdet anlayışını en fazla işleyen şairdir. Divan edebiyatında ilahi aşkı en fazla işleyen şairdir. Çok önemli. Fuzuli derin ve samimi bir aşk şairidir ve eserleri önemlidir arkadaşlar. Bilmek zorundasınız. Baktığımızda Türkçe divanı var, Farsça divanı var, Arapça divanı var. Çok önemli. Sakinamesi var, Hadikatüs Seyyedası, Şikayetnamesi önemli. Leyla ile Mecnun, Bengübade, Ründü Zahid, Suhat Maraz, Tercüme-i Hadis-i Erbain ve Muammer Risalesi onun önemli eserlerindendir. Baktığımızda bir dönem, bu dönem arkadaşlar yine önemli şairlerden Baki çıkıyor karşıma. Baki eğitimini tamamladıktan sonra çeşitli medreselerde müderrislik yapıyor. Baki'nin saraya bir yakınlığı vardır. Özellikle Kanuni Sultan Süleyman tarafından korunup kollanmış, onun ölümü üzerine yazdığı Kanuni Mersiyesi bu türün en başarılı örneklerindendir. Unutmuyoruz, Kanuni Mersiyesi deyince aklımıza Baki gelecek. Gazel ustasıdır. Unutmuyorsunuz. Mesnevi nazım biçimini hiç kullanmamıştır. Çok önemli bir bilgi. Sultan-ı Şuara yani Şairler Sultanı diye anılır. Yine önemli bir bilgi. Osmanlı'nın en güçlü devirlerinden birinde yaşamıştır. Bu da onun şiirlerine ve şiirlerinde kullandığı temalara yansımıştır. Aşk, Yaşamanın zevki ve doğa şiirlerinin başlıca konularıdır. Tekniği güçlüdür arkadaşlar ve din dışı konuları işlemiştir. Eserlerine baktığında Fezailül Cihat ve Fezaili Mekke bir de divanı vardır. Zati'ye baktığımızda arkadaşlar uzun yıllar yaşamış ve hayatı değişik dönemlerden geçmiştir. Çok sayıda eser verdiği için döneminde eleştirilmiştir. Pek çok genç şaire yol göstermiş, hocalık yapmıştır. Edirne Şehrengizi vardır ve bir divanı vardır arkadaşlar. Hayali ile devam ediyoruz. Hayali şiir kabiliyeti yüzünden kendisine Melikü Şuara yani şairlerin sultanı, bir de Diyar Rum Sultanı Şuarası, Rum topraklarının şairlerinin sultanı ve hayali meşhur, meşhur hayali gibi ünvanlar almıştır. Önemli bir bilgidir arkadaşlar. Ruhani anlamda zengindir. Şiirlerini sade bir dille yazıyor. Sizin burada bilmeniz gereken arkadaşlar ona verilen ünvanları bileceksiniz. Bağdatlı Ruhi, hiciv ve tasavvuf şiirleriyle tanınan şair, Bağdat'ta doğduğu için bu isimle anılmıştır. Yaşadığı devirde bütün Türkiye'yi gezip Galata ve Konya Mevlevihanelerinde bulunmuştur. Gazel ve kasidelerinde sadelik ve samimilik görülen şairin bir divanı vardır ve divanda bulunan terkibi bendi Türk Edebiyatı'nda bu eserlerin en üstün sayılıyor. Çok önemlidir. Tanzimat şairlerinden Ziya Paşa bile meşhur terkibi bendinde Bağdatlı Ruhi geçtiğini değil ancak ona yetişebildiğini söyleyerek Ruhi'nin şiir kudretini övmüştür. O zaman terkibi bend deyince aklımıza Bağdatlı Ruhi gelecek arkadaşlar. 17. yüzyıla baktığımızda Nefi çıkıyor karşımıza, önemli bir şair çünkü övgü ve yergi şiirlerinin ustasıdır. Kasidede üstad kabul edilmiştir arkadaşlar. Kasideler güçlü tekniği ve değişik ahengiyle fark yaratıyor ve önemli bir eseri vardır arkadaşlar. Siham-ı Kazası vardır. Nabi ile devam ediyoruz. Nabi önemlidir arkadaşlar çünkü hikemi üslubun temsilcisidir. Yani didaktik şiirler yazacak. Eserlerinin çoğunu Halep'te geçirdiği yıllarda kaleme almıştır. Eserlerinde devleti, toplumu ve sosyal hayatı eleştiriyor. Oğlu için yazdığı nasihatname olan Hayriye en meşhur eseri, unutmuyoruz. Hayriye onun eseri arkadaşlar. Diğer önemli eserlerine baktığımızda Hayrabat, Surname, Tuhfetül Harameyn, bu da önemlidir arkadaşlar. Naili ile devam ediyoruz. Naili, gazel türünde başarılı örnekler veren şair, şiirlerinde anlam derinliğine inmiştir. Sebki Hindi akımının temsilcilerindendir. Bir divanı vardır arkadaşlar. Şeyhülislam Yahya yine önemlidir arkadaşlar. Çünkü çağının gerçek gazel ustalarından biri olarak değerlendirilmektedir. Dili zarif ve temizdir. Hayali zengin, ifadesi ince ve nükteli bir şairdir.
Şerh-i Feraiz, Nigaristan ve Divan eserleri vardır arkadaşlar. 18. yüzyıla geldiğimizde karşımıza Nedim çıkıyor. Çok önemli bir şairdir. Çünkü gerek yaşamı gerekse şiiriyle estetik, sanat ve eğlence ilimleriyle göze çarpan Lale Devri'nin en önemli temsilcisidir. Şiirlerinde genellikle zevk ve aşk işleyen, devlet büyüklerine kasideler sunmuş, aşk ve şarap kavramlarının sık sık geçtiği gazeller yazmıştır. Lale Devri'nin büyük yaşantısı, bayramlar, helva sohbetleri, şehzadelerin doğuşu, düğünler ve güzel yapılar şiirlerinde yer almıştır arkadaşlar. Ve devam ediyoruz Nedim'le. Divan edebiyatındaki soyut sevgili ve mekanlar Nedim'in şiirlerinde somuta dönüşür. Yapmacık anlatımdan kaçınmıştır. Şarkı nazım biçiminin en önde gelen sanatçılarındandır ve şunu bileceksiniz arkadaşlar, mahallileşme akımının en önemli temsilcisidir. Bu da önemli bir bilgidir. Divanı vardır arkadaşlar. Şeyh Galip'e baktığımızda genç yaşta Mevlevi Şeyhi olmuştur ve şöyle önem arz ediyor arkadaşlar, divan şiirinin son büyük üstadıdır. Kimi şiirlerinde halk söyleyişlerine ve İstanbul konuşmasına önem vermiş. Hece vezniyle de şiir, türkü yazmıştır. Sebk-i Hindi akımının öncülerindendir. O zaman şu iki bilgiyi bileceğim. Mevlevi Şeyhidir. Sebk-i Hindi akımının öncülerindendir ve divan şiirinin son büyük üstadıdır arkadaşlar. Tasavvufi düşüncenin hakim olduğu şiirlerinde hayaller renkli, canlı ve güçlüdür. Nabi'nin Hayrabat'ından daha güzel bir mesnevi yazılamayacağı iddiasını çürütmek amacıyla kaleme aldığı ünlü Hüsnü Aşk Mesnevisi bu türün şaheserlerinden sayılmıştır. Beşeri bir aşk anlatıyor gibi görünen eser alegorik bir anlatımla yazılır. Eserde bahsedilen aşk aslında bir dervişin Allah aşkını anlatıyor. O zaman arkadaşlar Hüsnü Aşk deyince aklımıza Şeyh Galip gelecek, unutmuyorsunuz. Çok ünlü bir eseridir. Burada bir çıkmış soru var. Hemen onu da çözelim. Diyor ki divan şairleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Nefi, övgü ve yergide Türk Edebiyatı'nın en büyük şairlerinden biri sayılır. Doğru arkadaşlar. 17. yüzyıl şairlerinden Nabi, Hikemi tarzının öncüleri arasındadır. Doğru. Baki özellikle mesnevilerindeki imgesel anlatımla ön plana çıkmıştır. Yanlış arkadaşlar. Baki'nin mesnevisi yoktur. Şeyh Galip divan şiirinin son büyük temsilcisi olarak kabul edilir. Doğru. Taşlıcalı Yahya Şehzade Mustafa Mersiyesi ile şöhret kazanmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Yanlış olan Baki'nin mesnevi yazdığı olduğudur. Arkadaşlar konumuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.